Sevgili izleyiciler, Dandik Mikrofon'a hoş geldiniz.
Dandik Mikrofon'un bugünkü konuğu ben.
Evet, gördüğünüz gibi eğer pestil şapkayı kim takmışsa konuk odur programda
He.
Evet.
adlı atasözümüzü de tekrar edeyim. Bu arada ben bugünkü konuğumuz sevgili Ömercan için bir tarih öncesi biftek getirdim sevgili izleyiciler. <laughs> Ya evet, biftek fosili kesilmiş ama yenmemiş, yazık.
Fosil.
O şekilde taşlaşıp kalmış.
Anladım. Taşlaşmanın ötesinde bambaşka bir seviyeye varmış artık bu belli ki ya. Bu şey midir?
Evet, o yüzden biz altlık olarak kullanıyoruz.
Bayat mıdır hocam?
Bardak altlığı.
Anladım.
Kusura bakmayın sevgili izleyiciler. Yine aralarında lak laka daldılar. Latife'ye geçelim. Bir workshop
Ha doğru.
Evet.
esnasında bu tarz şeylere izin vermemiz mümkün değil. Zira hoca şapkamı taktığım için anlamışsınızdır.
Evet, Latife böyle programlarda hiç hoş karşılanan bir şey değildir sevgili izleyiciler.
Ayrıca evet. Ayrıca ben ders paramı baştan ödedim peşin şeklinde hatırlıyorum. Vakit de ilerliyor. Öyle değil mi? Burada baştınız siz o şeyin dersin
Peki
Evet.
vakti değil mi?
workshop'umuzun mevzu nedir Cenk'im?
Palavra nasıl atılır? Nasıl bir şekilde kişiyi yanlış yere yönlendirip onu dolandırma demeyelim ama sadece palavra atıyorsunuz. Dolandıran başka kişi olarak <laughs> düşünebilirsiniz.
Çünkü iyi bir palavracının hedefi palavra attığı kişiyi kafalamaktır. Yani onun dışında başka maddi manevi çıkar sağlamak palavracının işi değildir sevgili izleyiciler.
Evet.
Palavracı kaşe üzerinden çalışıyor. Yani iyi palavracının kaşesi şu an yani bir palavra başına 10 bin 20 bin civarında var. Onu söyleyeyim.
Evet, ama kapıya giren palavracı yoktur diyoruz.
Hocam peki
<laughs> Kapıya girilmez sonuçta kaç kişiyi palavralayacağım belli olmayacağı için.
niye bana bu temel bilgileri 36. dersimizde <laughs> söylüyorsunuz?
Çünkü Doğru Yanıt adlı programda sen biraz daha iyi palavra at, biraz daha iyi palavra sık diye 36.
Evet doğru.
bölümdeyiz. İlk 35 dersimizde palavranın P kısmını kendisine öğrettik.
Ne? Ama onların da parasını aldınız.
Herhalde alacağız. Yani iyi bir palavracı yavaş öğretir ve para kazanır.
Evet, şimdi mesela
Mesela
manifoldla ilgili palavra sık. Nedir manifold biliyor musun normalde?
manifold paranın katlanması demektir. Para birkaç katına katlanınca olmadı.
Olmadı. Olmadı.
Yine İngilizce üzerinden money ve fold kelimelerinin birleşmesinden ortaya çıktı kendisi ama maalesef palavra atarken dil bilgisi üzerinden palavra atılmaz sevgili izleyiciler.
Doğru. Ah. Hocam.
Bu arada bu palavra ile ilgili bizim uzun yıllarda öğrendiğimiz, hepsini bildiğimiz ama bildiğimiz her şeyi size söylemediğimiz bu bölüm şimdilik ücretsiz. Eğer ben de katılmak istiyorum diyorsanız Palavra Workshop'una aşağı yazarak bizden şey bekleyebilirsiniz.
İban.
Kabul edildiniz, edilmediniz ama genelde herkesi kabul ediyoruz.
Evet, katılım şeysiz teklif.
Yani parasını ödeyen herkes bilebilir yani.
Niye kabul etmeyelim? Gerzek olmamız lazım değil mi sevgili izleyiciler?
Hayret bir olay sevgili izleyiciler.
Evet. Ben mesela 40 bölüm, 40 ders parası bir seferde ödemiştim. 36'dan başlayacağımızı bilseydim bir daha düşünürdüm.
Şimdi manifoldla ilgili bir palavra sıkılırken önce eğer kelime anlaşılmıyorsa, yani kelimeyi çok fazla kişi bilmiyorsa kelimenin heceleri üzerinden olaya girmemek lazım.
Evet. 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 Mesela.
Çünkü eğer öyle girersen bu sefer manifaturayı sorarlar. Öyle apışıp kalırsın, Allah kahretmesin.
Evet.
Çok mantıklı. Gerçekten olay örgüsünü bu şekilde cereyan edeceğinden şüphem yok.
Ve olayı kesinlikle İngilizce money, yani parasal bir durumdur falan gibi bir yere bağlamaman lazım ki o Erdem'in dediği manifaturacı bilmem ne kısmına girilmesin.
Peki ya anladım.
Bambaşka bir yerden girmelisin.
Peki ya yabancı bir konuğumuz varsa, bir expat mesela, Türkçesi olmayan, onu nasıl şey yaparsın?
Expat.
<laughs> O 650.
Yes.
bölümün konusu.
Yani daha 36. bölümde tek bir palavra atamamış bir şey olarak.
Sen
Hocam öyle deme, Kadıköy'de geziyoruz yani. Her an yabancı biri gelebilir.
Yani emeklemeden koşamazsın.
He.
Bu da palavradır.
Aa.
ama koşarken emekleyebilirsin.
Peki emekleyerek koşabilir misin yani? Hiç yürüme yapmadan.
Hızlı emekleme deriz. Yani eğer o manadaysa olabilir. Dolayısıyla yine palavra olmadı.
Anladım.
Gerçeği söylemiş oldum.
Ay Allah, doğru. Benim öyle bir problemim var zaten. Bunu biliyorsunuz. Yani en başta program tasarlanırken ben demiştim. Ben hayatımda bir kere bile yalan söylemedim. İşte ödevimi yaptım.
İlk yalanını söyledin onu diyerek.
<laughs> Ama inanmadınız işte. Problem orada yani.
Hatta sen ilk tanıştığımızda bir şey sorabilir miyim demiştin. Ben de sordun ya demiştim.
Evet.
Ben de sardunya demiştim ve hiçbir yere varmayan bir şey yaptım.
Evet.
Başarmıştım.
Kendisine teşekkür ediyor ve başarılarının devamını diliyoruz.
<laughs> Evet, gerçekten palavra atamıyorum. Yani bir kere sordun ya, sardunya bu tarz benzeş duruşları fazla kullanmaman lazım. Çok sıkışırsan ancak buna başvuracaksın. Yani son dakika.
Evet, yani bu ilkeleri hep sana yazdırmıştık. Hiçbiri aklında değil anladığım kadarıyla.
Kağıtta yazıyor hocam. Aklıma değil. Evet yani.
Ay, ama onları çalışman lazım.
He.
Peki başka, yani kelime üzerinden gitme. Manifold'u başka şekillerde bir palavrayla. Yani bizi inandır manifold şudur diye.
Tabii. Şimdi manifold milattan önce ilk defa insanların karşılaştığı bir takım hayvanlara söyledikleri laftır. Aa, manifold falan diye bu böyle ağızlarından çıkmış bir refleks gibi bir şey.
Yani ilk insanlar hayvanlara manifold diyorlar. Peki ne demek istiyorlar bunu söyleyince?
Aman aman falan gibi bir nidadır aslında yani. Birbirlerine haber.
Aman demek yerine manifold.
Tabii.
50 saat kim aman diyecek?
Tabii. Birbirlerine rast gel. Orada manifold diyor adam mesela. Oradaki öbürü aa diye kaçıyor yani, o mızrağını alıyor. İşte artık mamut falan avlıyorlar.
Yani eğer grajgarav nedir deseydik bu dediğin olabilir. Yani ilk insanlar mamutlara grajgarav falan aralarında konuşuyor. Bu da mağara adamı diline benzediği için biraz daha yiyebilirdi karşı taraf ama gene zor bir yerden girdin.
Zaten garaj da oradan gelmiştir. Yani garaj garav bu değişe değişe çünkü mağarada mağara adamının konuştuğu şey bir tür mağara demek. Daha sonra garaja çevriliyor. Garav kısmı zaten yok olup gidiyor.
Hocam gerçekten mi?
Tabii.
Aa.
Evet, kendisinin paranoyak olma yolundaki
Evet yani Doğru Yanıt programından sonra söylediğimiz hiçbir şeye inanmayan sevgili Ömercan'ı burada döveceğiz.
Ya şimdi şöyle tabii ben mesela evet ilk derse geleceğim zaman bana mesela bir adres söylendi. Başka bir yere gittim ve al işte bu ilk dersi buydu dendi falan.
Ama o bir quest'ti. Oradan sana bir görev vereceklerdi.
Anladım.
Sen başka bir yere daha gidecektin ama hiç onları hiç
Anladım.
Evet.
yapmamışsın hiçbirini.
Ki define aramaca diye bu çok sevilen oyunlar vardır. Yani parkta toplarlar. Hadi define şurada falan diye ipuçları öyle. Onları bulan biziz.
İşte <laughs> ben anladım.
Defineyi bulamadık ama. <laughs> Oyunu bulduk sadece. Zaten define de yok.
Define yavaş yavaş bizden topluyorsun sanırım öğrencilerden, öyle değil mi?
Tabii katılanlardan bilet parası alıyorduk ister istemez yani.
Evet evet. Çok mantıklı. <laughs>
Manifold'la ilgili bir şey uyduramadın.
Peki manifold'un gerçekten ne demek olduğunu biliyor musun?
Uydurdum bir sürü bir şey.
Gerçel manada.
Yok yani. Bir şeydi manifold.
Şimdi iyi bir palavracı
Neyle ilgili? Yani herhangi bir şeyle ilgili.
Aa, bu fırsatı kaçırdım, inanamıyorum.
öncelikle her şeyi çok iyi bilmelidir.
Aa.
Bu yani boş zamanlarında
Evet evet. Siktir ya.
Dandik mikrofona karşı söylediği şeye bakın sevgili izleyiciler.
evet. Ayrıca bu mikrofon dandik değil, antika mikrofon dememiz lazım.
Antik mikrofondu da evet dandik mikrofon olarak <laughs> düzelttim.
Evet, antik kuntik.
Vay be, aynı anda iki farklı program çekilebiliyor. Programın burası antik mikrofon, burası dandik mikrofon.
<laughs> Evet, peki. Ne diyordun sen? Ha, evet Cenk'ciğim pardon sen konuşuyordun.
Şimdi dolayısıyla bunun böyle olmaması lazım.
Peki nasıl olması lazım? Böyle olmaması olan lazım şey neydi ki tam olarak?
İşte gördüğünüz gibi karşı tarafın kafası karıştı. Çünkü aslında bunun böyle olmaması lazımla ilgili hiçbir şey söylemiyorum.
Ben bilmiyorum. Evet ben bilmiyorum dememeli bir palavracı.
Evet.
He.
Daima şudur diye üstelik söylediğin şey o kadar tutarlı olacak ki onu birçok delille delillendireceksin kendine göre ve karşı tarafı aa evet ya yani gerçekten manifold'un doğrusunu biliyorsa bile senin söylediğinin doğru olduğuna inanması lazım.
Evet. Evet.
Ben yanlış biliyormuşum
Şey,
Ve de kullandığın cümleler öyle olmalı ki sanki sen bir şeyleri anlatmışsın,
demeli.
evet.
arada o kaçırmış senin söylediğini gibi olmalı ve kendi içerisinde acaba ne söyledi bu falan diyerekten o konuşmayı geriye almaya başladığı zaman zaten karşı tarafın düşünme sistemini darmadağın ediyorsun.
Anladım. Anladım. Evet.
Sevgili izleyiciler, sizce Doğru Yanıt adlı yarışmamızda neden yarışmacılar ayakta duruyor ve de neden diğer birçok yarışma programında mesela Kim Milyoner Olmak İster de arkadaşı eğri büğrü bir tabureye oturtuyorlar. Rahat olmasın, biraz rahatsız olsun ki tüm enerjisini düşünmeye veremesin diye.
Evet, bunlar küçük yarışma trikleri tabii. Bir de bu <laughs> sevgili eğer birisine palavra atıyorsan yani palavra söylüyorsan başarılı olup olmadığını şöyle anlarsın.
Estağfurullah, asla.
Karşındaki daima şöyle yapıyorsa ha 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 falan diyorsun, çok iyi gidiyorsun, çok iyi
Evet, biraz şabalak da olabilir. <laughs> Yani
Anladım.
gidiyorsun demektir.
bu mimikle yapıyorsa biraz şabalak da olabilir.
Anladım. Peki şöyle,
Adam şabalak ayrı ama sen iyi gidiyorsun.
Dikkat et.
peki periyodik olarak inandın mı? İnandın değil mi? İnandın mı falan dememiz.
Hayır, bunlar sorulmaz. Hayır, asla.
Ama nasıl anlayacağım inanıp inanmadığını yani?
Sen bilir kişisin, inandır. Sen zaten doğruyu söylüyorsun. İnanıp inanmaması seni ilgilendirmiyor.
Yani şu doğru yoldan gidiyor olduğum olmadığımı ölçmeyecek miyim arada mesela?
Hayır.
Sen onu içinde istiyorsan ölç.
Sen biliyorsun doğru yolda olduğunu.
Senin amacın onu senin yolunda, yani bilgisayar oyunlarında kiting denen bir sistemimiz vardır biliyorsun. Kite ederek düşmanımızı Kendimize doğru çeker. Ona göre büyülerimizi atarız.
Kayıt ederek, evet, çok açıklayıcı oldu gerçekten.
Yani uçurtma taktiğidir bu. Biz bir uçurtmayız.
Kitesurf vardır.
Evet.
Şeyle başlamıştır. Uçurtmayı vurmasınlar filminde çocuk sürekli kaçıyor askerlerden. İşte bu çok, çok zayıf oluyor. <laughs>
Ha, bak yapamadım onu olmayınca demek ki başarısız bir palavra.
Çünkü çok kötü falan. Evet. Peki bir laf var hocam, bilirsiniz, duymuşsunuzdur.
Sıkmışsın.
Yalanına inandırmak için yalana sen de inanacaksın. Bu doğru mu?
Bir kere yalan söylemeyeceksin.
Yalanına sen de inanırsan söylediğin şeyin yalan olduğunu baştan kabul ediyorsun demektir. Sen zaten doğruyu söylüyorsun.
Ama yalana inanıyorsam inandığım için o yalan değil ya artık yani falan.
İşte ama bir cümle içinde bile kullanmamalısın.
Hayır. Evet. Yani şöyle çok yanlış bir şey vardır.
Hangi cümle?
Şimdi oyunculukta, aktörlük eğitiminde de şöyle derler.
Yalanlı.
Sen öyle bir oynadığın karaktere inanacaksın ki karşıdakine inanacak.
Hocam
Yahu onunla uğraşana kadar sen karşındakini kafala.
öyle demezler. Daha çok oyunculuk eğitimde şöyle derler. Mama mi mi mo mi ma.
Ha. <laughs> Çok cılız bir hal geldi dikkat edersen.
Evet, bir de
Ama bir %3.
Tamam, doldur altını söyle. Ne der? Neymiş yani? Ne?
Şimdi mama mi mi mo ma ilk
Momima. Bir tane mi'yi eksik söyledim.
o biraz her defası farklı telaffuz edilir.
Karşı taraf asla kaçırmaz.
<laughs> Doğru. Dünyada gelmiş geçmiş ilk pandomimcinin adıdır. Mama, momi, momima. Ve de o pandomimcinin işte bir takım egzersizleri başka oyunculara da şey olmuştur. Hani kendini geliştirmek için bir süreç, bir şey, hani metot olmuştur.
Adını söylememek için adam pandomim, yani konuşmadan bir şeyler yapmaya çalışmış ve sürekli cam silme <laughs> şeysi yapmış.
zaten İtalyanların da devamlı söyledikleri mamma mia dedikleri şey de aslında kedilerin mama miyav şeklinde onlardan ya anne bana mama verseneden türemiş bir şeydir aslında.
Kediler İtalya'dan dünyaya yayılmış bir ırk oluyor değil mi?
Olmadı.
Cins almadı.
Değil.
Değil mi?
Öyle olsaydı İtalya'ya giden dostlarımız oradan kedi getirdi. Halbuki İstanbul'dan kedi götürüyorlar.
O zaman bütün kediler İtalya'ya dünyadan gelmişler gibi onun tersi bir durum olmuş olabilir.
İtalya'ya dünyadan gelmek.
Dünyaya İtalya'dan gelmek olabilir ama İtalya'ya dünyadan gelmek olmaz.
Niye yani? Mesela adam işte Sibirya'dan geldi diyelim.
Mesela uzaya gitmiş bir adam tekrar dünyaya geldiğinde yeniden dünyaya geldim der.
Dünyadan gelmiş olur.
Yeniden dünyaya gelmiş gibiyim.
Dünya varmış der mi mesela? Aa, varmış yani.
Mesela yeniden dünyaya gelmiş gibiyim demesi çok saçma. Çünkü zaten hakikaten de yeniden dünyaya geliyor.
Ama
Mesela şimdi bu gezegenler tekrar tek sıra haline gireceklermiş. Bunun sebebi ne?
niye? Öğretmenleri şey yapacak sayım.
Bak işte ilk aklına geleni asla söyleme.
<laughs> Tamam.
İçeride o beynimizin farklı kısımları var. Yani o söyleyeceğin şeyi burada düşünmeye devam et. Orası o fikri olgunlaştırıp güzel bir palavra haline getirince orada zaten ting ting diye zil yanar. Oradan palavrayı beynin o kısmından al.
Zil yanması.
Anladım.
Buradan şeye ver.
Bu da anatomik kısmı dersimizin sanırım.
Tabi.
Biyolojik. Okey. Çok iyi.
Peki manifold dışında başka senin kendin hazırladığın bir palavra var mı? Yani bugün bize sunmak istediğin. Çünkü bugün bir tür sözlü durumundasın.
Ay. <laughs> Ama az haberim yoktu hocam sözden.
Canım yani iyi bir palavracı her daim hazır olmalıdır.
Sürpriz sözlü. Anladım. Ben daha böyle biraz acemi basit yerlerden başlamıştım. Mesela bıçak nedir gibi.
Tamam.
Evet ama <laughs>
Evet. <laughs>
Hadi.
Bıçak yemek yerken şeyleri kesmeye yaramayan bir alettir. O aleti böyle kaşık gibidir. Hani onunla alırsın.
Biçek. Doğrusu biçektir diye. Yani bunu bölelim, ikiye biçelim
Evet.
Anladım.
anlamında oradan türemiştir diye.
Çünkü evet.
Bak böyle kelime şeyi yapacaksan böyle aletin kendisiyle uygun olması lazım.
Yani Ruslar
Biçek denecek. Bıçağa biçek denecek.
Biçek. Hayır, biçeği bıçak olmuş
Bunu notu alsam olur mu? Bıçağı.
çok, çok
o.
He.
eski yıllarda Ruslar zaten orak kullanırlarken bunlar diyorlar ki bu tamam güzel de bu çok büyük. Bunun daha küçüğünü yapsak diye bir tane Rus düşünüyor.
Gerçekten mi?
Ve daha sonra onu küçük bir hale getirip şimdi enginar soyan ya da bazı dostlarımız şöyle hafiften yarım ay kılıklı ya da hilal ay kılıklı bıçakları vardır. Onları o şekilde yapmayı buluyorlar.
Anladım.
Bıçak biçekten geliyor dolayısıyla.
Karaciğere iyi gelir.
Biçek yani biçme aleti, işte orak, orma aleti gibi.
<laughs> Evet.
Tarak.
Bu arada yani
<laughs> Tarma aleti.
Şey, aklıma geliyor bir tane alet.
biz bıçaktan bahsederken enginar soymak dedim. Gittin enginarı karaciğere iyi gelmesine bağladın.
Evet.
Yani eğer onun üzerine gidip karşındaki kişiyi karaciğer ve buna bağlı anatomik sistemlere doğru ilerletip konuyu iyice karıştırıp tekrar bıçağa dönseydin olabilirdi. Ama sen karaciğere dedin, pat kaldın.
Ya da mesela şöyle diyeceksin ya, karaciğer renginden dolayı değil aslında kareciğerdir, şeklinden dolayı o ismi almıştır falan gibi karşı tarafı kafalamaya yönelik bir takım söylemler geliştireceksin.
Hocam peki şöyle bir sorun var size. Yani şimdi mesela siz mesela bu kadar böyle makinalı tüfek gibi uydurabiliyorsunuz ya.
Uydurmuyoruz.
Yani okey.
Bilimsel olarak atıyoruz.
Bilimsel olarak atıyorsunuz ya. Hiç utanmıyor musunuz? <laughs> Bu kadar atıp tutmakta.
Bak derhal önümüzdeki 40 dersin daha parasını verip atılacaksın.
Ha
Evet.
<laughs> çünkü ben biraz utanıyorum yani sonuçta insanları aldatan bir damarın şeysi bu. Hani gelişmiş hali.
Bak işte hayır, palavra sıkıyorsun.
Bunu nasıl da gelişti bu?
Sen orada karşıdakini aldatmıyorsun. Sen doğruyu söylüyorsun.
Niye ya?
Eğer senin seçeneğin gerçekten yanlış çıkıyorsa sen işini yaptın.
Evet. Çünkü eğer karşı tarafı kafalayabiliyorsan bu senin suçun değil ki, karşı tarafın onu bilmemesinin suçu. Bilsin kardeşim her şeyi.
Aa, o zaman yanlış cevap yoktur.
Allah Allah.
Yanlış insan vardır gibi bir şey diyebilir miyiz?
Yanmış insan.
Yanmış insan, kız kurusu. O sözün de ilk hali budur.
Mikrofona değmeyelim, pat küt sesler çıkıyor.
Evet.
Bir şey olmaz. Almaz o sesi. Dandik dediniz.
Olur mu canım? Şey bu telsiz. Hep bağlı bir yere.
Hmm.
Hiç tel görüyor musun?
<laughs> Gerçekten yok. Çok şükür.
Evet yani bu arkadaştan bence bir cacık olmaz Cenk'ciğim.
Bir olmayacak.
Yani herhangi bir palavroidal.
Hadi hadi palavra sıkmayın hocam. Hadi hadi.
<laughs> Evet oğlum, palavra mı geldi? Sık sık hadi.
Evet.
Sık sık.
<laughs> Bir de bak böyle palavra şey olduğu zaman hani zor bir durumda işte ya falan gibi böyle el kol hareketlerine girmemen lazım.
Yavşak hareketler.
Şeyi soğuk ve şey duruşunu, mesafeli duruşunu koruyacağım.
Ben mi soğuk ve mesafeli duruş koruyacağım?
Evet. Ha? Bak biraz daha ciddi bir şey.
Takın bir Marlon'u takın.
Neyini?
<laughs> Marlon Brando duruşunu.
Bir Marlon'unu.
Evet o zaman bir tane
Bak işte o Marlon'u bile bu hale getirdi sevgili izleyiciler.
Evet.
<laughs> Allah kahretmesin.
Koskoca Marlon Brando.
Elimden geleni yaptım.
Bence başka bir arkadaşımızı daha bir sonraki şeyde dandik mikrofon <laughs> workshop'unda <laughs> burada eğitmeye çalışalım, bakalım o ne olacak.
Evet. Yani şöyle baştan sona bir manifold sık bari. Hani ama bize şey yap yani bizim kesmek zorunda kalmayacağımız bir şekilde.
Manifold kız
Ya da senin istediğin serbest istediğin şeyi sıkabilirsin.
serbest sağlamam. <laughs> Yok hocam şimdi manifold aslında bir denizcilik terimidir. Kendisi balık ve de bir takım deniz hayvanları yakalanırken kullanılmakta olan otomatik olta sisteminin adıdır. Bu böyle manifold zaten yabancı bir kelime aslında.
Çok yabancı.
Latinceden. <laughs> Evet. Latinceden geliyor temelinde. Maniscus foldis gibi bir şey demek. Otomatik demek yani maniscus dediği. Ki tabii onların zamanında öyle otomatik eşyalar yokmuş yani şey zamanında, antik Yunan zamanında falan ama bir takım böyle hani bir çarkı çeviriyorsun, o çark onu çeviriyor, bu çark bunu çeviriyor falan. Aslında otomatizenin atası şeyler yapmış o hani mercek yapan adam vardı ya, hani düşmanlar gelince mercekte tutuyor, yanıyor şeyler falan. Kim o? Arşimed mi?
Marlon Brando.
Periskop. Michel Periskop.
Bu seviyeye ne zaman varırım acaba?
<laughs> Çünkü şu mercek gibi durmadı yani bana.
Ben de Marlon Brando dedim. Şimdi manifold İngilizcesi fold yani ne yapmak? Katlamaktan gelir.
Hocam hani onu yapmıyorduk, dalga mı geçiyorsun? <laughs> En başta İngilizce girdim o kadar.
Ama fold, ama sen money'den girdin. Fold'dan girseydin foldlamak, fold etmek yani ya.
He. Vallahi ne nüanslar var.
Foldet.
Ay olmuyor yani.
Maalesef başarısız bir girişimde bulunduk.
Yani
Evet, kabul ediyoruz. Hata bizde sevgili izleyiciler. <laughs>
Ama işte ilk başta da anlaşılmıyor ki ya evet aslında bir cevher var falan mı diye Erdem amcanızla konuşuyor. Ya olabilir ya bakarız falan dediydik.
demek ki belki münferit palavralar sıkamıyorum ama bir cevher olduğuna dair sizi kandırmayı başarmışım ya.
Evet, ilk ve son palavrada o zaman <laughs> yapmışsın anladığım kadarıyla.
<laughs> Çeşitli palavralarla kendimi buraya ittirmeyi başardım. Ya.
Eğer siz de çok iyi palavra sıkıyorum diyorsanız bir sıktığınız bir palavranın videosunu çekerek siz de gönderebilirsiniz.
Evet, palavra paylaşım merkezi açıyoruz sevgili.
Bir dakika, bir dakika. Bu çok iyi bir fikir değil mi bu arada? Millet böyle palavra sıkmasını şey yapsın falan filan, karşısında biri var.
İşte oyunculuk işte sonuçta adam ben mafyayım diyor sana. Seni inandırıyorsa bitti gitti. Seyirci de inanıyorsa zaten olay o.
Önce kendimize inanmak filan.
İyi palavra.
Anladım.
John Wick'te aynı adam 50 kere ölüyor. <laughs> Sen de oturup izliyorsun hayran hayran.
Evet. Yani Keanu Reeves 7.
Nasıl ya?
kattan düşüyor. Yönetmene gidip şey mi diyor yani ya pardon da 7. kattan düşen birinin ölmesi lazım hocam falan.
Hayır ama o 7. katta nasıl düşeceğini biliyor. Profesör atlıyor tıp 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 diye böyle şey yapıyor.
Atlamıyor, düşüyor adam.
Hayır yani daha senaryo okumuş. Zaten bu şeyi Matrix'i falan önce Keanu'dan önce birilerine gönderiyorlar. Bunlar da diyor ki ya iyi de bu çok saçma böyle bir şey olmaz ki falan diyor.
Tom Cruise müydü o?
O da diyor ki senaryo işte biz de sallıyoruz zaten diyor. Yok o zaman ben yokum falan diyor.
Ha.
Tom Cruise anlamamıştır meseleyi, o yüzdendir.
Basmamıştır ha.
Tom Cruise çünkü sadece belgesel çekiyor diye biliyorum ben. <laughs> Camdan atlıyor bilmem ne
Evet.
Koşuyor falan.
yapıyor filan falan. Tabii gerçek ya onlar.
Mission Impossible'ların hepsi gerçek.
Tabii.
Mission Impossible.
Kazanılmayacak bir maça totem yapmaya Mission Impossible denir.
<laughs>
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.